Merhaba arkadaşlar, en başarılı belediye başkanları anketi sonuçlandı. O R C Araştırma Şirketi son bir yılın en başarılı belediye başkanlarını tespit etmek amacıyla yaptığı anketin sonuçlarını yayınladı. Yerel seçimlerin üzerinden geçen bir yılda belediye başkanlarının başarılı olup olmadıklarına dair kanaatler de yavaş yavaş oluşmaya başladı. O R C Araştırma Şirketi seçilen belediye başkanlarının başarılı, başarılı oranlarını gösteren bir anket çalışması yaptı. Anket sonucunda en başarılı ilk on belediye başkanı belirlendi. Tabiri caizse belediye başkanlarının bir yıllık karne sonuçları belli oldu. Ankete göre son bir yılın en başarılı belediye başkanı yüzde altmış iki nokta yedi ile Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin oldu. Çalışkanlığı ile ve sempatikliği ile gerçekten de göz dolduran Fatma Şahin'i tebrik ediyoruz. Aileden sorumlu devlet bakanı olarak da zaten çok güzel icraatlara imza atmıştı. Kendisini yürekten tebrik ediyoruz. İkinci sırada Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'i yürekten tebrik ediyoruz. Anadolu Üniversitesi'nin ve Açık Öğretim Fakültesi'nin efsanevi rektörü ve kurucusu Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen yıllardan beri Eskişehirlerin gönlünde taht kurdu ve uzun yıllardan beri de Eskişehir'in belediye başkanı. Başarı oranı yüzde altmış nokta altı. Kendisini tekrar tebrik ediyoruz. İhtiyar Kurt gerçekten büyük başarılara imza atıyor. Allah kendisine sağlıklı uzun ömürler versin. Üçüncü sırada ise Şehzadeler Şehri Manisa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı CENGİZ Ergün var. Başarı oranı yüzde elli sekiz nokta bir. Evet, listede en yeni olarak göze çarpan Cengiz Başkan'ı tebrik ediyoruz. Çünkü önceki saymış olduğumuz Fatma Şahin olsun, Yılmaz Büyükerşen olsun daha önceden beri kamuoyunun yakinen tanıdığı isimler. Fakat Cengiz Başkan bir yılda çok büyük bir başarıya imza attı ve yüzde elli sekiz nokta bir ile O R C'nin yapmış olduğu ankette üçüncü sırayı kaptı. Dördüncü sırada Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, daha önce kabinede de yer alan eski bakanlardan Ali Nur Aktaş yüzde elli yedi nokta beş ile dördüncü sıradaki yerini alıyor.
Beşinci sırada Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Başarı oranı yüzde elli yedi buçuk. Mansur Yavaş daha önce Beypazarı Belediye Başkanlığından tanınıyordu. Önceki seçimlerde kıl payı seçimleri kaybetmişti. Herkes şaibe olduğu kanaatini taşıyordu. Gerçekten de bu sefer çok büyük bir başarıya imza atarak Melih Gökçek'ten sonra Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak C H P'den belediye başkanı seçildi ve kendisini seçenleri utandırmayarak şu anda ilk bir yıllık başarı tablosuna baktığımız zaman beşinci sırada kendisine çok sağlam bir yer edindiğini görüyoruz. Mansur Başkan'ı tebrik ediyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Altıncı sırada ise yine bir Ege şehri olan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan. Osman Başkan'ı tebrik ediyoruz. Başarı oranı yüzde elli beş nokta iki. Turizmin başkenti Antalya'da yeni seçilen Büyükşehir Belediye Başkanı Muhit-, Muhittin Böcek'in ne yapacağı, nasıl bir başarıya imza atacağı merakla bekleniyordu ve kendisinden beklenen performansın çok üstünde bir performans göstererek en başarılı belediyeler arasındaki ilk ona girdi, hatta yedinci oldu. Başarı oranı yüzde elli dört nokta dokuz. Muhittin Başkan'ı tebrik ediyoruz. Sekizinci sırada ise kahraman bir şehrimiz Sütçü İmam'ın meşhur şehri Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör yüzde elli dörtlük başarı oranıyla sekizinci sıradaki yerini alıyor. Bravo Hayrettin Başkan. Dokuzuncu sırada ise İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı TUNÇ SOYER. Başarı oranı yüzde elli üç nokta üç. Bu dönem ilk defa belediye başkanı olan, Ege'nin en büyük ili olan Türkiye'nin en büyük üçüncü şehri İzmir'in belediye başkanı Tunç Başkan'ın ne yapacağı da merakla bekleniyordu. Şu ana kadar halktan gayet olumlu tepkiler almış durumda. C H P'nin elde etmiş olduğu yeni şehirlerden Ankara'dan başka bir de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı vardı ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ilk ona girememesi herkesin dikkatini çekti. İnşallah Ekrem İmamoğlu kendisine biraz daha çeki düzen verir umudundayız. Halkla ve iktidarla cedelleşmeden fakat kendi doğrularından ve halktan ve milletten yana olan tavırlarından vazgeçmeden güzel icraatlara imza atmasını vatandaş bekliyor.
Ve onuncu sırada eski Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, Ordu'nun medarı iftiharı, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler, başarı oranı yüzde elli bir nokta altı. Birçok sansasyonel haberlerle medyada yer almasına rağmen yine de halktan ve Ordululardan büyük teveccüh gören Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Hilmi Güler'in başarılarının devamını ve güzel yatırımların devam etmesini diliyoruz. Evet, O R C'nin yapmış olduğu son bir yılın en başarılı on Büyükşehir Belediye Başkanı'nı toplu olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Son bir yıl dediğimize bakmayın, aslında yeni yapılan seçimlerin ardından bir yıllık, ilk bir yıllık performansları değerlendirildi aslında belediye başkanlarının. Bu arada tekrar belediye başkanlarını tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını, halktan ve milletten yana olan tutumlarının devamını diliyoruz. Ve Ekrem İmamoğlu'nun buradaki listeye girememesi de gerçekten herkesin ilgisini çekti, hayretle karşıladı. İnşallah o da başarılı olur ve bundan sonraki sıralamada ilk onun içine, daha sonra da daha üst sıralara yükselir diye ümit ediyoruz. Tekrar ilk on Büyükşehir Belediye Başkanı sıralamasına giren Fatma Şahin'i, Yılmaz Büyükerşen'i, Cengiz Ergün'ü, Alinur Aktaş'ı, Mansur Yavaş'ı, Osman Zolan'ı, Muhittin Böcek'i, Hayrettin Güngör'ü, Tunç Soyer'i ve Hilmi Güler'i tekrar tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizin olsun aziz dostlar.